HacıbabanınÇiftliği'nden hepinize selamlar, sevgiler, hürmetler. 2024'ün son videosuyla karşınızdayım. Yanlış duymadınız, 2024'ün son videosu. 2024'e daha biz yeni girdik. Ne çabuk son oldu diye düşünebilirsiniz. Evet, video başlığında da göreceğiniz gibi bu HacıbabanınÇiftliği kanalının son videosu. Son derken artık tamamen biten bir şey yok. Sadece HacıbabanınÇiftliği kanalındaki yayınlarımızı durduruyoruz ve asıl kanalım olan Ziraatçı Bekir kanalından devam edeceğiz. Ama oradaki yayınlarımız da sürekli olmayacak. Zaman zaman fırsat buldukça çekebildiğim sürece paylaşmaya çalışacağım, gayret edeceğim. Evet, 2024 bizim için pek iyi başlamadı. 2024 için çok iyi planlarımız, projelerimiz, çekimlerle alakalı tasarladığımız çok şeylerimiz vardı. Artık kanalımız belirli barajlara, belirli seviyelere geçmişti. İnsanlar tarafından tanınır, bilinir duruma gelmiştik. Yani insanlar artık sokaktan geçerken, "Aa, HacıbabanınÇiftliği sen değil misin? Senin işte videonu geçen gün internette gördüm, sosyal medyada gördüm" babında bizi tanıyanlar mutlaka oluyordu. Evet, 2024 bize iyi gelmedi. 2024'ün ilk başlarında ilk video diye çektik, paylaştık. O zamana kadar hiçbir sıkıntı yok. Ama sonrasında artık yaş 50 olacak iş belli diye atalarımız boşuna söylememişler. Bizde de ufaktan ufaktan bazı sıkıntılar peyda oldu. İlk önce hipertansiyon çıktı. Şu anda da dizlerimde kireçlenme ortaya çıktı. Yani yürümekte, merdiven çıkıp inmekte zorlanmaya başladım. Tansiyon çok fazla sorun değil. İlacını atarsın, tansiyonun düşer ama kireçlenme olayı biraz canımı sıktı diyebiliriz. Çünkü artık eskisi gibi rahat yürüyemeyeceksiniz. Eskisi gibi rahat merdivenleri çıkıp inemeyeceksiniz. Hızlı hareket edemeyeceksiniz. Dağlara taşlara tırmanamayacaksınız mesela şöyle kolay kolay. Çünkü hızınız kesiliyor, yavaşlıyorsunuz. Yani seke seke yürüyorsunuz.
O sebepten dolayı, aslında başka sebepler de var. Şimdi o sebeplere de değineceğim. O sebepten dolayı işi tadında bırakmaya karar verdim. Biz YouTube kanalı işini 2 yıldır ailecek yapıyoruz. 2 yılın daha öncesi de var. Daha önceki yıllarda benim kendi kurmuş olduğum Ziraatçı Bekir kanalım vardı. O kanalda zaman zaman ufak tefek çekimler yapıp paylaşırdım. Yani sırf o kanalda yayınlamak için bir çekim planımız yoktu. Sadece çekmiş olduğum şeyleri oraya atardım, paylaşırdım. Yani çok fazla izlenmiş, izlenmemiş diye bir şeyim de yoktu. Öyle bir derdim de yoktu. Özellikle tıbbi ve aromatik bitkiler hususunda çekmiş olduğum videolar fazla seyredildi. Şu anda o kanalımın 500 küsür abonesi var. O kanalımızın para kazanma özelliği yoktu. Biz aslında HacıbabanınÇiftliği kanalını yani para kazanabilmek amacıyla açtık. Hatırlarsınız pandemi döneminde insanlar hep eve kapandı. Dışarı çıkmak yasak. Hiçbir yere gidemiyorsunuz. Komşudan komşuya giderken dahi gizli saklı korka korka saklana saklana gidiyorduk o zamanlarda. Akşamları televizyonlarda izleyecek diziler de yoktu. Çünkü diziler de hepsi tatile gitmişti. İnsanlar ne yapıyordu? İşte köye dönüş yönünde insanlarda bir şey oluştu. Böyle bir hasret, bir özlem oluştu. İnsanlar artık köye dönüş videoları seyretmeye başladılar. Biz de dahil. Köy hayatı, köy yaşamı, aslında biz köy yaşamı bize uzak bir şey değil. Biz köyde yaşadık, köyde büyüdük. Köy yaşamının ne olduğunu biliyoruz. Ama işte pandemi tekrar bize o hayata geri dönmeyi isteğini hatırlattı. İnsanların çoğunda artık özüne dönme yönünde bir şey oluştu. Aşırı bir istek oluştu. Bu şekilde pandemi döneminde çok fazla memleketlerine geri dönenler, köylere yerleşenler, şehir ortamından, şehir havasından uzaklaşanlar çok fazla oldu. Onların bir kısmı da bu maceralarını YouTube videosu olarak çekip paylaşmaya başladılar. Ve kısa sürede büyük bir abone kitlesi kazandılar ve bu işten kazanç sağlamaya başladılar. Bizim de aklımıza geldi. Dedi ki biz de böyle bir şey yapabilir miyiz? Yapsak ne olur? Nerede, nasıl yapacağız? Hususuna gelince pandemi döneminde Hacı Babam kendi köyünde bir çiftlik kurma kararı verdi.
Çiftliğin kuruluş aşamasında biz hazır bulunamadık. Zaten pandemi dönemiydi. Gidip gelmek sıkıntıydı. Çok fazla gidip gelemedik. Pandemi dönemi hafiflediği zamanlarda, yasakların zaman zaman kalktığı zamanlarda gittik ama çok fazla katkıda bulunamadık. Pandemi sona erdi ve artık gidiş gelişler serbest hale gelince biz çiftliğe gittik ve çiftlikte böyle bir şey yapmaya karar verdik. Yani çiftlikte HacıbabanınÇiftliği adıyla bir video kurmaya karar verdik. Bir YouTube kanalı kurmaya karar verdik. Kendi kanalımda daha önce HacıbabanınÇiftliği'ne dair çekimlerim vardı. Paylaşmaya başlamıştım. HacıbabanınÇiftliği etiketiyle bunları yapıyordum. Sonra düşündük. Dedik ki biz madem bu işi yapıyoruz, biz bu işten para kazanalım. Para kazanabilmek için yeni açılmış bir kanal olması lazım. 1000 abone ve 4000 izlenme saatine ulaşmak lazım. Şartları bu. Para kazanabilmek için bu şartları tamamıyla karşılamış olmanız lazım. Biz de hemen giriştik işe. Dedik ki biz bu işi yaparız. Biz 1000 aboneyi de toplarız. 4000 izlenme saatinde doldururuz. Başladık çekmeye. Haftada 3-4 sürekli video çekiyoruz. Her hafta sonu köye gidip geliyoruz. Köye gittiğimiz zaman köyde 3-4 tane video zaten kendiliğinden oluşuyordu. Yani çekiyorduk. Onlara işte montajlama süresi. Başlangıçta montaj işini Muhammed'e verdik. Ama Muhammed'in üniversite hazırlık dönemi başlayınca dedi ki Muhammed'in üzerine yük binmesin. Muhammed bu işlerle meşgul olmasın. O sadece kendi işte derslerine, sınav hazırlığına odaklansın diye montaj işini ben üstlendim. Ben hem çekiyordum hem montaj yapıyordum. Başlangıçta çok iyi gittik. Ama biz istediğimiz hedefe bir türlü ulaşamadık. Kaliteli videolar yapıyoruz. Sadece çiftlik videoları değil, onun dışında daha değişik konular da bulduk kendimize. O konular üzerinde de yani arazi çekimlerimiz oldu. Çiftçilerin başarılarını size göstermek için değişik yerlerde, değişik ortamlarda, çiftçilerin kendi mekanlarında onları ziyaret ederek çiftçiler çekimler yaptı.
Başarılı, marifetli insanları göz önüne getirmeye çalıştık. Alkışlanması gereken hareketleri bulduk, takip ettik. Onları sizlerin önüne çıkarttık. Ama bütün bu yaptıklarımıza karşılık biz istediğimiz yere gelemedik. 1000 abone şartını neredeyse bir yıla yakın bir zamanda doldurduk. 1000 abone şartını tamamladık ama bu sefer 4000 izlenme saatini dolduramadık. Sebebi şuydu. Etkileşim çok zayıftı bizim videolarımızda. YouTube'un şöyle bir algoritması var. Videolarda ne kadar fazla etkileşim olursa videolar o kadar çok göz önüne çıkıyor. Yani ön plana çıkıyor. Sadece bir videomuzda etkileşim bizim beklemediğimiz şekilde çok fazla oldu. Bazı bot hesaplar bizim çekmiş olduğumuz videomuza üst üste yorumlar yaptı. Üst üste beğeniler geldi. Üst üste yorumlar gelince o videomuz bir ön plana çıktı. 700'den fazla seyredilme oldu. Sadece o videoda. Biz o videodaki o hareketi görünce yeniden bir daha iştahlandık. O videodaki o beklenmedik şey bizi iştahlandırdı. Dedi ki tamam, bu iş olacak. Biz bu işi yapacağız. Aynı şekilde gayretlerimizi sürdürdük. Devam ettik. Çekimlerimiz devam etti. Ama şöyle bir sıkıntı oldu bizde. Videoların çok seyredilebilmesi için, yani videoları çok seyredilen, bu işi yapan insanlar sürekli köy hayatı üzerine videolar paylaşıyor. Çünkü onlar sürekli köyde yaşıyorlar. Yaşadıklarını gün be gün anlık çekiyorlar. Hatta geçenlerde farklı şeyler izleyelim, farklı kişileri de izleyelim diye biraz araştırma yaptık. Aksaray'ın bir köyü tamamıyla YouTube'dan geçiniyormuş. Bunu keşfettik. Köylülerin yarısından çoğu YouTube işi yapıyor. Günlük çekiyor yaptıklarını. İşte sabah kalktık, işte kahvaltı yaptık. İşte gelin komşular, gelin işte kardeşlerim, bacılarım.
Amcalarım, dayılarım gelin beraber yiyelim, beraber kahvaltı yapalım. Yaptıkları iş bu. Ondan sonra günlük ne iş yapıyorlar? Hanımlar ev işi yapıyorsa ev işlerini gösteriyorlar. İşte şunu yaptık da bunu yaptık, bunu temizledik, bunu şöyle yaptık. İşte erkeklerin bir kısmı işte hayvancılıkla, tarla, tokat işleriyle uğraşıyorlar. İşte şunu yapıverdik, bunu yapıverdik. Sadece bunu paylaşıyorlar. Bunu paylaşmakla bile çok aşırı derecede abone kazanmışlar, aşırı derecede seyrediyorlar. Çekecek bir şey bulamazlarsa bu sefer birbirlerini çekiyorlar. İşte ben sana geldim, sen bana geldin, ben de çekiyorum, sen de çekiyorsun. Yani aynı anda, aynı videoda, aynı mekanda birden fazla kişiler video çekiyor. Ama her nedense seyrediliyor. İşte biz köye gidip sürekli gelemedik. Köye gidip gelemedik. Köye gidip gelişlerimizde böyle bir ara verme, bir şeyler yaşanınca köy videolarımız azaldı. Yeterince köy videosu çekemedik çünkü biz sürekli köye gidemiyoruz. Çünkü biz köyden 45 kilometre uzaktayız. Hafta içi mesaimiz var. Hafta içi çalışmak zorundayız. Sadece hafta sonları gidebiliriz. Bir de orada her istediğimizi yapamadık. Benim kendi planladığım uygulamalar vardı. Bazı şeyler vardı. Bağ bahçede yapmamız gereken işlemler vardı. Ama ben tek başıma bunları yapamadım. Gücüm de yetmez oldu. Yaşlandığımı şimdiye kadar kabul etmiyordum. Artık bu son durumdan dolayı kabul etmek durumundayım. Artık yaşımız, bedenimiz bu işleri kaldırmaya yetmiyor. Bahçede yapılacak çok fazla iş var. Ama ben bu yazın mutlaka çekimlerimde de görmüşsünüzdür. İyi, iyi izleyenler takip etmişlerdir. Yapmam gereken şeyleri bir türlü yapamadım. Ağaçların diplerini açamadım. Onlara sulama sistemi, yeni bir dizayn yapacaktık. Onu dahi yapamadık. Hiçbir şey yapamadık. Üstelik şu anda dizlerimizdeki kireçleme olayı da bizi tamamıyla bağ bahçe işlerinden soğutacak. İster istemez koparacak. Çünkü yani bir ağacın dibini açacaksın, çapalayacaksın. İş bitecek yani. Yapacak adam da yok. Yani dışarıdan birisini çağırayım gelsin yapsın desen dahi öyle kimse de kalmamış. Yevmiye şu anda 1000-1500 lira bağ bahçe işlerinde. Ama kimse bu parayı beğenip de gelip çalışmıyor.
Öyle de bir sorun var. Köy videolarını artık çok fazla çekemez olduk. Bu esnada başlangıçta çok hevesli olan bizim hanım ağamız bu işten çekilme kararı verdi. Dedi ki ben artık dedi yapmayacağım, çekiliyorum. Ben video çekmek istemiyorum. Öyle deyince biz çekim planlarımızı değiştirdik. Başlangıçta çok hevesliydi, çok istiyordu. Onun içinde bir meşgale oluyordu bu video çekim işleri. Yani kendini artık hafta sonuna odaklıydı. Hafta sonu işte gideceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız, bu yemek yapacağım. İşte kendine göre plan proje yapıyordu. Benden daha çok. Ama işte kanalımız gerekli yerlere, gerekli seviyelere ulaşamayınca ister istemez hevesi kaçtı ve bu işten soğudu. Bu işten elini eteğini çekti. O da elini eteğini çekince ben tek kaldım. Tek kalınca çekimle alakalı planlarımızı değiştirdik. Artık çiftlik videolarını sonlandırdık. Çiftlik videosu yerine bulunduğumuz ortamlarda, bulunduğumuz, yaşadığımız yerdeki doğal, tabii, tarihi, kültürel güzellikleri çekip göstermeye başladık. İyi de ilgi gördü. Yani kanalımızın izlenmesi belli bir seviyelere çıktı. Çünkü yaptığım bu çekimleri sosyal medya gruplarında sürekli paylaşıyordum. Sürekli insanların gözünün önüne çıkartıyordum. O şekilde izlettiriyordum. Onun dışında zirai hususta bilgilendirme videolarım da mutlaka oldu. Çünkü buradaki amacımız insanları bilgilendirmek. Yapmış olduğum zirai bilgilendirme videoları çok fazla seyredilmedi. O kadar paylaşmama rağmen, o kadar şey yapmama rağmen insanlar tek düze yapılan konuşmaların videolarını seyretmiyor. İlla ki bir ikili, en azından bir ikili diyalog olması lazım. Ya da canlı ortam görüntüleri lazım. Yani anlık, günlük paylaşımlar şeklinde olursa çekimler daha çok ilgi çekiyor. O yüzden bizim beklentilerimiz bir türlü olmadı. Beklentilerimizi karşılayamadık.
Kanalımızın para kazanma özelliği açıldı ama seyredilme yok. Yok derken yani bizim beklediğimiz seviyelerde değil. Atmış olduğumuz ilgi çeken videolar 100, 200, 300 seyrediliyor ama beğeni yok. Paylaşım yok. Yorum yapma yok. Bu hususta insanları bir türlü harekete geçiremedik. Neden oldu, niye oldu ben de bilmiyorum. Ama yani videolarımız hep boş geçti. Videolarımızın altı boş kaldı. Etkileşim olmayınca YouTube'da videolarımız ön plana hiç çıkmadı. Çıkmayınca da seyredilmedi. Seyredilmeyince de gelir ortaya çıkmadı. Gelir olarak benim kendi adıma videodan gelir elde etmem etik olmadığı için hesabı hanımın üzerine açtık. Yani para kazanırsa onun hesabına gelecekti. Ama o da bizim beklediğimiz seviyeden olmadı. Yani yaptığımız o kadar yatırımın ancak onda biri ya geldi ya gelmedi. O kadar size şey söyleyeyim. Açık ve net söyleyeyim. Onun dışında geçenlerde biraz önce bahsetmiştim ya, Aksaray'da bir köy komple YouTube'la geçiniyor diye. Onlarda birkaç tane şey rastladık. İşte YouTube'dan video çekip YouTube'dan para kazandıkları için bu kişilere vergi cezası gelmiş. Hem de çok yüksek miktarlarda, inanılmaz rakamlarda. Kazanıyorlar ki vergi cezası geliyor. Bizim videolarımızda herhangi bir kazanç olmadığı için ben o açıdan herhangi bir şeyim yoktu yani bir sıkıntım yoktu ama hanım çok ısrar etti. İşte bize de ceza gelecek. İşte bize ceza gelirse biz ne yaparız? Sen bu kanalı kapat. Sonuçta biz bu işe birlikte başlamıştık. Yapılan işlere de birlikte karar veriyorduk. Yine aynı şekilde birlikte karar verdik. Bu şekilde bir olay yaşamamak babında öncelikle kanalımızın para kazanma özelliğini hemen kaldırdım. Bütün videolardaki para kazanma özelliklerini kaldırdık. Çiftlik hayatına dair çekmiş olduğum videoları liste dışı bıraktım. Sadece zirai hususlar ve Benim çekmiş olduğum, şahsi olarak kendi başıma çekmiş olduğum çekimleri kanalımızda sabit bıraktım. Diğerlerini komple liste dışı bıraktım. Kanalı komple kapatabilirim. Yani bir seferde kapat deyince kapanıyor. O açıdan herhangi bir sıkıntı yok. Ama bu kadar zamandır çekmiş olduğum değerli çalışmalarım var. Kaynak oluşturabilecek çekimlerim var. İleride insanların bakarak bilgi sahibi olabilecekleri çekmiş olduğum çok fazla videolar var. Onlar kaybolmasın diyerekten kanalı kapatmayacağım. Kanalım açık kalacak. Ama artık bu saatten sonra video paylaşımım olmayacak. Kanalı kapatmak, yani video paylaşımını sonlandırmak isteyişimin de bir sebebi daha var. O da montaj çalışması çok fazla zamanımı alıyor. Haftanın neredeyse 16 saat, 17, 18, 20 saatini sadece montajla harcıyorum. Telefon bana o hafta ne yaptığıma dair raporlar veriyor. Sen bu hafta şu kadar şu şeyle uğraştın, şu programla uğraştın, şu kadar işte şu uygulamaya zaman ayırdın diyerek ben karşıma haftalık cetvel çıkarıyor, tablo çıkarıyor. O tabloya baktığım zaman sadece video montaj çalışmalarının en az 16 saat sürdüğünü gördüm. 16 saat boyunca cep telefonundan işte videolara kes, ekranı büyüt, ekranı küçült, işte ekrana yazı koy, açıklama yap, müzik ekle, bu tür şeyleri yapmak, sürekli yapıyor olmak artık benim gözlerimi yordu. Gözlerimde parlak ışığa karşı hassasiyet oluştu. Ekranlara çok fazla artık bakamaz oldum. Bu saatten sonra kendi kanalımda yani sırf video çekeyim de YouTube'a atayım diye bir şeyim olmayacak. Bir amacım olmayacak. Sadece çekmiş olduğum videolar olursa onları kısa bir montaj çalışması yapıp kendi kanalıma atacağım. Maksat seyredilsin değil. Yani yapmış olduğum çalışma kayda değer bir çalışmadır, videodur. İzleyince mutlaka insanlar o videodan bir şey öğrenecek, bir şey alacak, bir şey kapacak. O mesajı verebilmek adına ben onu sosyal medyaya yüklüyorum. Yoksa videoyu Çekiyorsunuz. Belli bir süre sonra unutuyorsunuz. Hayat bu. Geçmişte kalan şeyler hep geçmişte kalıyor, unutuluyor. Bazı şeyler unutulmasın, hatırlansın. İnsanlar bu hususla alakalı bilgi sahibi olmak isterlerse işte benim videoma ulaşsınlar diye sosyal medyaya atacağım. Faydalanmak isteyenler, videolarımdan bilgilenmek isteyenler faydalansınlar. Maksadımız o. Yani bizim mesleki olarak benim kendi amacım insanlara faydalı olabilmek, insanlara güzel şeyler anlatabilmek, öğretebilmek, insanlara tarımı sevdirmek, toprağı sevdirmek, tohumu sevdirmek. Bu kanalda abone olarak kalmanıza bu saatten sonra gerek yok. Artık çünkü bu saatte sonra artık kanalımızda yeni videolar olmayacak. O sebepten dolayı abonelikten çıkabilirsiniz. Zirai hususlarda bilgi sahibi olmak isteyen seyircilerimiz de Ziraatçı Bekir kanalına abone olabilirler. Ama o kanalda da çok fazla sürekli bir yayın beklentiniz olmasın. İçinde bulduğum, yani sahip olduğum sağlık sorunlarından dolayı artık sürekli video çekimi yapamayacağım. Araziye çıkışlarımız esnasında eğer video çekilecek bir husus söz konusu olursa, kısacık dahi olsa onu çekip zaman zaman paylaşırım. Sizler de bu şekilde bilgilenmiş olursunuz. Evet, 2024'ün son videosuyla karşınızdaydık. Nereden başladık, nasıl başladık, niye bitti? Soruların cevabını bu videoda buldunuz. YouTube macerası belki bizim için bitiyor ama sosyal medya mecralarındaki paylaşımlarımız, çalışmalarımız devam ediyor. İnsanlara bir şeyler öğretmek babında yine iyi şeyler, güzel şeyler paylaşmaya devam edeceğiz. O yüzden benim sahip olduğum sosyal medya hesaplarını da takip edebilirsiniz. Benim için bu saatten sonra sizden gelecek olan Allah razı olsun cümlesi yeterli. Biz bunun için varız. Bunun için mücadele ediyoruz. İsteğimiz Rabbimiz bizden razı olsun. Yani sizler bizden razı olursanız inşallah Rabbim de bizden razı olur.
Evet. Yeni videolarda görüşmek üzere diyemiyorum. Yeni videomuz artık olmayacak. Ziraatçı Bekir kanalında görüşmek üzere diyelim. Daha doğrusu olur. Evet. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bitti. Son. Perde kapandı.